Yola çıktı Adanalı, ardından Adıyamanlı, Afyon Ağrı Amasyalı, gelirler Abdülbakiye. Afyon Ağrı Amasyalı, gelirler Abdülbakiye. Aksaray'a, Ankara'ya, Ardahan'a, Antalya'ya, Artvin Aydın gelir yaya, gelirler Abdülbakiye. Artvin Aydın gelir yaya, gelirler Abdülbakiye. Balıkesir'den Bartın'dan, Bilecik Bayburt Batman'dan, Bitlis Bingöl sever candan, gelirler Abdülbakiye. Bitlis Bingöl sever candan, gelirler Abdülbakiye. Bolu Burdurlu Bursalı, Çanakkale Çankırılı, Çorumlu Diyarbakırlı, gelirler Abdülbakiye. Çorumlu Diyarbakırlı, gelirler Abdülbakiye. Denizli Edirnelisi, Elazığlı Anteplisi, Erzincan'ın tüm sofisi, gelirler Abdülbakiye. Erzincan'ın tüm sofisi, gelirler Abdülbakiye. Hatay Hakkari Iğdırlı, Mersin Maraş Ispartalı, hani bizim Karamanlı, gelirler Abdülbakiye. Hani bizim Karamanlı, gelirler Abdülbakiye. Kastamonulu İzmirli, Kırıkkale Kırşehirli, Kars'ın yamandır hali, gelirler Abdülbakiye. Karslı'nın yamandır hali, gelirler Abdülbakiye. Kırklareli Kayserili, Konyalı ve Kocaeli, Kütahya uzatmış eli, gelirler Abdülbakiye. Kütahya uzatmış eli, gelirler Abdülbakiye. Malatyalı Manisalı, Mardinlisi ve Muğlalı, Muş'tan getirirler balı, gelirler Abdülbakiye. Muş'tan getirirler balı, gelirler Abdülbakiye. Nevşehirli de Ordulu, Rize Sakarya Samsunlu, Siirt Sinop tutmuş yolu, gelirler Abdülbakiye. Siirt Sinop tutmuş yolu, gelirler Abdülbakiye.
Sivaslısı, Urfalısı, Şırnaklısı, Tokatlısı, geliyor Tekirdağlısı, gelirler Abdülbakiye. Geliyor Tekirdağlısı, gelirler Abdülbakiye. Trabzon, Tunceli, Uşak, sever Yozgat, Zonguldak, Van'ımın yolları Irak, gelirler Abdülbakiye. Van'ımın yolları Irak, gelirler Abdülbakiye. Yeni il olan Karabük, Kilis Yalova'ya dönük, Türkiye'den bölük bölük, gelirler Abdülbakiye. Türkiye'den bölük bölük, gelirler Abdülbakiye. 79 vilayeti, sultandan alır himmeti, Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye. Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye. 79 vilayeti, sultandan alır himmeti, Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye. Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye. Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye. Resulullah'ın ümmeti, gelirler Abdülbakiye.